Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine çok manyak bir video daha birlikteyim. Gördüğünüz gibi yine hesabımızda bir diğer çekilişe devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yepyeni bir çekilişte daha birlikteyim. Ee, elimde belediye on iki olan bir hesap var. üç tane de yıldız basılmış şeklinde. Gördüğünüz gibi yüz yirmi bir seviye ve Benfero isminde bir hesap ve bin iki yüz seksen beş elması var. İsmini de değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımız bu şekilde. Yükseltecek şunlar var. Yükseltebilirsiniz. Hesabı alan kişiye. Gördüğünüz gibi çok manyak bir hesap. Clash of Clans'ta oynuyorsanız belediyesi on iki. Hani çok harika olur size dediğim gibi. Buna katılmak için de videoyu beğeniyorsunuz. Kanalıma like, e, kanalıma abone olup videonun altına katıldım yazıyorsunuz yorumlara. Bu işi yaptıktan sonra arkadaşlar e, çekilişe katılmış olacaksınız. Bunu da çekilişini arkadaşlar salı günü açıklayacağım. Yani bugün pazar, iki gün sonra açıklayacağım. Eğer arkadaşlar böyle çekilişlerin devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Ee, hesabımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle bir savaş yapalım. O arada oh, kötü. Böyle güzel bir yere saldıralım. Adamın X aylarını gördünüz mü arkadaşlar? Tamam, ben buraya saldırırım gibi duruyor. Zaten bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Başka nerede var? A bir zaten şey değilmiş. Tamam, bunları nereye kullanak? Bunu birini cehenneme kullanak. Bir daha kullanak. Ebeyinki artık bit artık cehennem. Tamam. Şimdi hmm. Şöyle bir, iki diyelim. Büyük koruyucumuzu da bırakalım. Etrafı bir toparlasınlar. Büyük koruyucuya niye vuruyorsunuz lan? Büyük koruyucuyu bastım. İyi ki de basmışım. Havadan şey geldi. Şimdi onu da al. Al onu da. Şöyle bir, iki. Şöyle salalım. Balonumuza salalım ve bunu da saldıktan sonra bakalım nasıl bir saldırı yapacağız. Artık elimden gelen hiçbir şey yok. Hepsi ortaya gidiyor ama güzel. Fena değil. Bakalım elektro devlerimiz ne yapacak? Hepsi dağıldı ama ya bir kötü oldu. Benim klan kalesine de domuz atmışlar. Hepsi de öldü bir havana. Bakalım neler yapacağız. Barbar Kral'da basayım. yüzde elli bir almışız. İksir var ganimet olarak da.
üç, dört, dört tane falan elektromuz kaldı son olarak. Yani üç diyemeyeceğimiz kesin. Neden diyerseniz de ortaya gitmedi hiçbiri. Ortaya gitselerdi bir ihtimalimiz vardı arkadaşlar. Ama ortaya gitmediler. Ama hiç sıkıntı değil. Gördüğünüz gibi yineden de yüzde altmış dört kadar bir hasar vermişiz. Ganimette biraz sıkıntı çektik. Altın olarak bir şey alamadık. Arkadaşlar bakın, Barbar Kralı'nın da desenine bakın. Değişik Barbar Kralı var. Aha, dev bombaya yakalandı o da. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz elli sekiz bin üç yüz bin fena değil. Bir ganimet aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köyümüz bu şekildeydi. Eğer arkadaşlar böyle çekilişlerin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.